ICIK Medya TV'den merhaba. Bugün çoğu insanın sıkıntısı olduğunu gördüğüm bir durum hakkında konuşmak istiyorum. Bağımlılıklar konusu. İlk aklımıza madde, alkol gibi bağımlılıklar gelse de bunun dışında da pek çok bağımlılık türleri varmış. Ben de bunların üzerinde durup farkındalığımızın farkına varmamız için bu konuda okuduklarım, gördüklerim, duyduklarım doğrultusunda bir araştırma yaptım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi buyurun bakalım. Davranışsal bağımlılıklarımız. İlk önce bağımlılık neymiş kısaca bir anlatayım. Kişi belli bir davranışı sürekli yaparak kendini huzurlu hissediyor. Bir nevi bu durum kendisi için bir başarı ve bunun sonucunda da kendisini sanki ödüllendirilmiş gibi iyi hissediyor ve seviniyor. Diğer bağımlılıklarda olduğu gibi bunda da bağımlı olduğu davranışı sürekli yapmak istiyor. Bunun için aşırı istek duyuyor. Şimdi ne gibi davranışsal bağımlılık türleri varmış, hangi belirtilerle kendini gösteriyormuş? Gelin onlara bakalım. İlk olarak alışveriş bağımlılığından bahsedelim. Giyim, eşya, yiyecek gibi ihtiyaçları karşılamak için yapılan alışveriş bir zaman sonra üzüntü, sıkıntı, yalnızlık gibi duyguların giderilmesi için kullanılıyorsa ve bu olumsuz duyguları gidermek için her seferinde alışveriş yapmaya başvuruluyorsa alışveriş bağımlılığı var demekmiş. Uzmanlar böyle diyor. Alışveriş bağımlılarının yaptığı davranışlar nelermiş? İşte şunlar. Kişinin sık sık bütçeyi aşacak miktarda alışveriş yapması, ihtiyaç duyulmayan şeyler alması ya da istenilenden daha uzun süre alışveriş yapması, para harcamayla ilgili yoğun bir zihinsel meşguliyet, satın alma dürtüsü ya da satın alma davranışının kişide belirgin huzursuzluğa neden olması, çoğu zaman arkadaşlarıyla vakit geçirmek ya da sosyal aktivitelerle uğraşmak yerine alışveriş yapmayı tercih etmesi, alışveriş sırasında güçlü, yeterli, rahatlamış hissedilse de sonrasında yoğun suçluluk, pişmanlık, endişe, huzursuzluk yaşaması, alışveriş sonrasında kendine verdiği sözleri kısa sürede bozması ve bu döngünün kişiyi daha da borçlandırarak devam etmesi, genelde kişinin kendini depresyonda yalnız ve sorunlarıyla başa çıkamaz hissettiği zamanlarda gittikçe artarak kontrolsüz bir şekilde alışveriş yapması. Aramızda kalsın, ben de zaman zaman aldığım bir şeyi bunu niye almışım dediğim oluyor. Size de oluyor mu? Bir diğer davranışsal bağımlılık türüne geçelim. İlişki bağımlılığı. Kısaca tanımlarsak kişinin kendisini yok ettiği, kendisine zarar verdiğini bildiği, mantıksız da bulduğu halde devam etmekte ısrarcı olduğu tutkulu bir ilişki türüymüş. Hem bağımlı kişiye hem de bağımlı kılınan kişiye zarar veriyormuş.
İlişkide tek bir kişi var. Kişi kendi benliğini, kişiliğini yok sayıyor. İlişki bağımlısı olanların yaptığı davranışlar nelermiş onlara bakalım şimdi. Arkasında gizli bir yetersizlik duygusu barındırıyormuş. Fiziksel, zihinsel olarak yeterli olsa bile kişinin kendini yetersiz hissetmesi ve zannetmesi. Kişisel ihtiyaç ve arzularını yerine getirmek için bir ilişkiyi seçerek her şeyi kontrol altına almaya çalışması, karşısındakine kendinden çok değer vermesi, kendine olan güven ve saygıda eksiklik hissetmesi, ilişkisi olmadığında kendini yarım, değersiz hatta hiçmiş gibi hissetmesi, terk edilme korkusu ya da saplantılı bir ihtiyaç duygusu hissetmesi, abartılı bir şekilde karşısındaki kişinin sorumluluklarını sahiplenmesi, bedeli ne olursa olsun terk edilmemek, reddedilmemek için elinden geleni yaparak ilişkisini bitirememesi, o benim her şeyim, onsuz yapamam, onsuz olmayı hayal bile edemiyorum gibi akla dayanmayan düşüncelerle yaşadığı ilişkinin bitmemesi adına sürekli kontrol halinde olması. Geldik bir diğer bağımlılık türümüze. Kumar bağımlılığı. Kişisel, ailevi veya mesleki hedefleri bozan, sürekli ve tekrarlayan patolojik kumar oynama davranışı olarak adlandırılıyormuş. Patolojik kumar oynayan kişilerin çevresi de eş, aile, arkadaş gibi olumsuz bir şekilde etkileniyormuş. Eşinde ve çocuklarında ruhsal sorunlar, ebeveynlik görevinin ihmali, ayrılma ya da boşanmalar görülebiliyormuş. Kumar bağımlısı kişilerin davranışları ise şöyleymiş. Kişinin aklında sürekli kumar oynama davranışının olması, istenilen heyecanı sağlayabilmek için giderek artan miktarlarda kumar oynaması, sorunlarından kaçmak veya kendini rahatsız edici duygulardan uzaklaştırmak için kumar oynaması, para kaybettikten sonra kaybettiklerini kazanmak için tekrar kumar oynaması. Burada önemli olan bir durum var. Kaybettiklerinin peşine düşme, patolojik kumar bağımlılığının en önemli belirtilerinden biriymiş. Kumar alışkanlığının seviyesini gizlemek için aile üyelerine, danışmanlarına ya da diğer kişilere yalan söylemesi, kumar sonucunda yaşanılan mali sıkıntılardan kurtulmak için çevredeki kişilere güvenmesi, kumar alışkanlığını kontrol edebilmek ya da kesebilmek için tekrar eden başarısız denemelerde bulunması. Benim de çevremden gördüğüm, duyduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, gerçekten kötü bir bağımlılık ve çok değişik, zor sağlık sorunlarına da neden olabiliyor. Şimdi sırada internet bağımlılığı var. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de internet bağımlılığı hızla yaygınlaşıyor ve sıklıkla karşılaşılan bir ruhsal bozukluk halini alıyor. Belirtileri nelermiş hemen bakalım.
Kişinin internet kullanmayı durdurmakta zorlanması, buna niyetlense de kullanmaya devam etmesi, başkalarıyla vakit geçirmek yerine internete bağlanmayı tercih etmesi, internet yüzünden uykusuz kalması, internete ulaşamayınca kendini mutsuz, huzursuz, gergin, öfkeli hissetmesi, hatta ağlama nöbetleri geçirmesi, günlük zorunlulukları internet yüzünden yerine getirememesi, ilişkiler, okul, işle ilgili sorunlar yaşaması, İnterneti mutsuz hissettiğinde üzüntülerden, olumsuz düşüncelerden kurtulmak için kullanması, internet kullanımından kaynaklı fiziksel sorunlar yaşaması, görme problemi, boyun, sırt, bel, bacak ağrıları gibi başkaları tarafından interneti daha az kullanma konusunda uyarılar alması, internet kullanımını azaltmaya yönelik başarısız girişimlerde bulunmuş olması. İnternet bağımlılığının yaşı da yok gibi değil mi? Ne dersiniz? Genç, yaşlı, çocuk, her yaştan insan interneti sürekli kullanıyor. Hatta internet yüzünden verileri silmeyen, bunları biriktiren insanlar bile oluyormuş. Anlayacağınız bu da farklı bir bağımlılık türüymüş. Son olarak egzersiz bağımlılığına geçelim. Fiziksel ve ruhsal sağlık için spor yapmak faydalı ve güzel bir alışkanlık. Fakat dozu kaçırılan spor zarar veren bir bağımlılık haline dönüşüyormuş. Zamanının çoğunu fiziksel aktivite yaparak geçirmeye aşırı istekli olma, bazı engellere rağmen kontrol edilemeyecek düzeyde aşırı spor yapmak, spor bağımlılığı olarak tanımlanıyormuş. Evet, bakalım şimdi belirtileri nelermiş. Kişinin kendini katı bir egzersiz rutinine adaması ve bu rutini değiştirmekten korkması, egzersizin dozunu giderek arttırması, bir günü bile spor yapmadan geçiremez hale gelmesi, spor yapamadığı zamanlarda kendini suçlu, huzursuz ve gergin hissetmesi ya da ne kadar spor yaparsa yapsın bundan tatmin olamaması, doktor önerilerine karşı gelerek sakatlanma sonrası dahi egzersiz yapmaya devam etmesi ve bunu sürekli arzulaması, sporu hayatındaki her şeyin önüne koyması, okula gitmemesi, işini aksatması gibi bir süre sonra tek sosyal yaşantının spor haline gelmesi, günlük yaşamını tamamen spor antrenmanlarına göre düzenlediği için sosyal açıdan izolasyona varacak düzeyde spor yapması. Bu aklınıza hangi spor dalı gelirse gelsin hepsi içinde geçerli bir durumdur diyebiliriz. Kişi kendini hep aynı şeyi yapma arzusuyla buluyor ve yapıyor. Mesela aklıma gelen çok şahit olduğum da bir şey. Her gün denizde akşama kadar saatlerce spor yapan, bunu aktivite olmaktan çıkartan insanlar var. Düşünüyorum insan niye kendine bunu yapar diye. Kendimce bulduğum cevapsa şu: yetersizlik ve suçluluk duygusu. Başlarda birini etkilemek için başladığımız davranışımız, örneğin bir gruba dahil olma, grupta kabullenilmek ya da gruptan dışlanmamak için yaptığımız davranışlarımızın zamanla içinden çıkamıyoruz.
Bazen bunu özgürlük olarak göstermeye çalışıyoruz. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Sizin de çevrenizde anlattığım gibi bu tür davranışlara sahip kişiler vardır. Şimdi onları daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Bu konu çok kapsamlı bir konu ve önemli olan noktaları size aktarmaya çalıştım. Umarım size faydalı bir içerik olmuştur. Farkındalığınızın farkına varın ve ona sıkıca sarılın. Unutmayın, sizden daha değerlisi yok. Sağlıcakla kalın.